Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İstincanın lügat ve istilah manaları. İstincanın lügat manası insan dışkısının giderilmesi, sidik ile çıkış yerlerindeki necaseti temizlemektir. Eziyetten kurtulma manasına gelir. Şer'i istilahta ise, yani şer'i manası ise, yani istincanın istilah manası, şer'i manası, necasetin su gibi bir şeyle yok edilmesi veya taş gibi bir şeyle azaltılması, yani temizlik için taş veya suyun kullanılmasıdır. Yahut da kan gibi mezi ve vedi nadiren de olsa çıkan her necasetin hemen değil de ihtiyaç duyulduğunda su ya da taşla temizlenmesidir. İstinca eden eziyetten kurtulduğu ve çoğu kez yüksek arazilerin arkasına gizlenip yaptığı için istilahta bu ismi almıştır. Bu okuduğum e, paragrafların kaynakları ise Fıkıh İslami ve Edilletuhu cilt bir sayfa otuz dört. İkinci kaynak Büyük Şafii tercümesi, Şafii Fıkıh tercümesi Ali Arslan cilt bir sayfa yetmiş bir. Beycuri cilt bir sayfa seksen dokuz. İslam Fıkıh Ansiklopedisi cilt bir sayfa otuz, yüz otuz altı. Yine İslam Fıkıh cilt bir sayfa üç yüz kırk dört. Büyük Şafii Fıkıh Ali Arslan cilt bir sayfa yetmiş iki. Bu kaynakların tamamında bu anlatmış olduğum paragraf kayıtlıdır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.